Evet arkadaşlar, Furkan Serkan'dan hepinize merhaba. Bugün Kafa Topu 2'nin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Hatırlarsanız 9 puanla birinci sıradaydık. Şimdi West Bromwich'le yapacağız. Bir sakatlık oldu. Aha. Aha, boku yedik. Amına. Amına ya. Çok kötüydük arkadaşlar. Proluk bunu gerektirir. Kasıyor gene de biraz, hani bir kasma durumu var. Hadi be. Aa, velet. Velet misin oğlum sen? Veledi. Velet velede mücadele. <laughs>
Top bizden büyük lan. Lan. Gol atma benim kaleme. Vey vey vey. Attım ulan.
<laughs>
Attım ulan.
Mevzu mu istiyorsun oğlum? Ha, mevzu mu istiyorsun? Yendim ulan. Arkadaşlar hatırladığınız gibi dün Super Hot'ın videosunu yayınladım. Super Hot da bitti. 12 puandayız. Fena değil. Saat 14.01. Bugün bir yere gitmem gerekiyor, o yüzden arkadaşlar daha geçen gün fotoğraflarıma baktım. Bayram fotoğrafım var, bir de şimdiki fotoğrafım var. Karşılaştırdım arkadaşlar, video çekmeye başladığımdan beri bayağı bir kilo almışım. 55 kilo mu ne olmuşum? Hani o halim 41 olsa, hani benden iki tane düşünün o halimde.
O halimle bu halim arası, yani beni görmeyenler, o halimle bu halim arasında bayağı bir fark var yani.
Fight ball.
Ortaya göçtü. Şimdi bir gol gelir mi? Geldi. 6-0. Vurur ifadesi, gol oldu bir tanesi. İyi, tam yerinde doğduk ha. Ulan. İyi hadi, namus attı sadece. İkiyi atamaz kesin. Ben atarım, o atamaz. Ama kesin 3 atamaz. Ben de atamam. Nasıl ya? Ha, 6 maç yapmış. Ben 5 maç yapmışım. Beraberlik yetiyor bana. Şu maç bitsin, videoyu da bitireyim arkadaşlar. Dudağımda da öyle bir yara var arkadaşlar. Üst tarafında yağ damlattım yanlışlıkla. Berbat bir YouTuber olmaya kıyasla arkadaşlar çok da güzel yemek yaparım. Hani YouTuber olmaktan ziyade iyi bir aşçıyım kardeşim. Whee! Gol. 28 saniye var daha. 28 saniye var. Oy. Sıkıldım ya. Superhot'un orijinal game'ini bulursam arkadaşlar oynayacağım. Orijinal oyununu bulursam. Onun dışında Minecraft Story Mode çekmeyi planlıyorum. Bir arkadaşla parayı üleşip indireceğiz. Hadi. Adamım ulan ben. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.